Rüzgar.
Ben şuradan gideyim abi, çabuk git.
Fazla uzaklaşma oğlum.
Ama yakın diyor, yakın çek, yakın.
Yakından dur. Heh, orada dur. Vallahi kalktı. Heh, hadi vallahi kalktı.
Ha, tamam bak bayağı da iyi makineymiş he.
Vay be. Dur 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 dur.
Dur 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 dur.
Bunları biçiyorum.
Dur yapma oğlum, bozulur, pervanesi patlar.
Dur oğlum dur. Pervane bozuldu mu at gitsin Rüzgar, söyleyeyim sana.
Bunları biçtim bildiğin ya.
Dur lan. <laughs>
Oğlum bu havaya kalkmıyor bu ya.
Ben kaldırmıyorum.
Yok o şey yapamıyor daha tam.
Ben <laughs> kalkacak da havaya, ben izin vermiyorum.
Dur dur dur.
Ya ben izin vermiyorum havaya kalkmasına ama normal de
Lan
O köpeğe bak
kalk.
ben niye alıyorsam bu şimdi pat diye
taktı.
Neden kalkmıyor?
çalıştırıyor.
Ben izin ver, lütfen izin verir misin? Kalksın diye.
Ben biraz kendimi de çekeyim ya.
Bak buna şey yaparsa pervanesi
Dışını gördü.
Azıcık kendimi de çekeyim. Arkadaşlar Rüzgar TV hoş geldiniz.
Hadi bakalım.
Şimdi Rüzgar Bey helikopterini uçuracak.
Oldu uçak hadi.
O da taktı ona kafayı.
Dur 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 yapma.
<laughs> Gel bak.
Dur çalıştırma.
Şunu size gördüm.
Rüzgar insan bir anlatak nasıl şey?
Ama
Kanka bu kuyruk dönmediğinden dolayı
Dönüyor abi.
Dönüyor dönüyor.
dengesini sağlamıyor.
Makine garip bir makine. Kendi kendine.
Çok tatlı.
arkadaşlar şimdi sürüyorum, hazır mısınız? Orada bir tane helikopter var.
Bir dakika oğlum, önce bir merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
<laughs> Rüzgar TV'ye hoş geldiniz.
Şimdi
Şimdi Rüzgar helikopter uçuracak. Evet. Allahu
Allah!
<laughs>
Ya ben stopladım.
Bir şey söyleyeyim mi abi?
Köpeğe bak nasıl bakıyor.
Kuyruk dönmüyor.
Deniz sakın dokunma, kendi kendine şey oluyor.
Hah.
Ha doğru söylüyor. Kuyruk dönmüyor. Kuyruk dönmüyor.
Stop yapamıyor musun Rüzgar?
Ya.
Heh, dur.
Tamam.
Kuyruk dönmediğinden oluyor abi.
Kuyruk dönmüyor ha.
Doğru.
Oğlum bozuk yani değil mi?
Dengesi.
Hiç dönmüyor mu?
Yok belki dönmüyordur bu ya.
Yok dönmesi lazım ya. Baksana altında şey falan var.
Dönmesi lazım abi.
Yok dönüyor.
O dengeyi sağlıyor.
Motoru falan var.
Dengeyi sağlamak imkansız ya.
Evet Rüzgar hadi uçur bakalım. Ama uçtu yani. Denge çok şey bunda ya. Drone rahat da. Bu bayağı sıkıntılı.
O sanki F-16 gibi bu.
<laughs>
Tamam.
Haydi bismillah.
Ya
Ha öyle veriyorsun sağ tarafa ha. Tam doğru.
Kapattın mı yandan? Işığı yanıyor mu? Bak bakayım.
hayda kapatmış bile.
Dur bakayım.
Dur bakayım.
Şeyde
Allah!
altta yanda ufak yerde.
Köpek dişini merak ettim.
Ay şuna bak ya. Çok tatlı. <laughs>
Sevilmek istiyor bir de ya.
Ve ısırırsa fena olur.
Nasıl? Çok güzelmiş ya. Çok güzelmiş bu.
Onu merak ediyorum.
Oyuncu bu değil mi?
Değil mi?
Uçmaya şey yaptı.
Şeye taktık ama.
Aynen.
<laughs> Rüzgar.
Efendim?
Helikopteri nereye koydu? Sinek gibi duruyor helikopter.
Tamam, hazır mısınız?
<laughs> Aç. Dur bir saniye.
Uçuruyorum.
Dur, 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 dur. Allah! Dur, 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 dur. Stop, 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 stop.
Tamam. İçim bitiyor. İçim bitiyor şu an.
Dur, dur. Ama bak bir şey söyleyeceğim. Bunun yedeğini vermişlerdi babacığım. Tamam mı?
Olsun.
Bunun yedeğini vermişlerdi. Şey oluyor. Sen söyle. Kırılabiliyor ki demek ki yedek vermişlerdi. Senin odanda vardı. Hadi bakalım ver gazı.
Ay baba, bu çok fena oldu ya. Bir şey mi kırıldı?
Ne oldu?
Bakın.
Yo, bırak döndür işte. Döndür babacığım.
Hayır işte bak.
Döndür bakalım.
Aa, hiç dönmüyor. Abi sen ne?
Fazla şey yapma da kapadıysan. Heh.
Dön ya.
Aa, çok tatsız, biraz da kamera çekeyim. Çok tatlı ya. Baksana Rüzgar.
Çok tatlı.
Çok tatlı değil mi? Maşallah maşallah.